Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hesap inceleme videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, birinci hesap inceleme videosunun altına çok fazla istek geldi. Bir, kendi e, birinci hesap inceleme videosuna giremeyenler hesabını yazdı. Ben de dedim ikinci bir hesap inceleme videosu yapalım. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. İlk önce arkadaşlar ee, önceki videoda Ee, incelemediğim bir arka inceleyemediğim bir arkadaşım vardı. Onu yapalım. Ee, Poinem adını bulamamıştık. Bana arkadaşlık isteği attı. Ben de kabul ettim. Şöyle bir bakalım. İlk önce bir onun hesabına bakalım. Evet. Ee, şimdi kartları kartları orta. Ee, tüm saldırılar birazcık düşük kalmış. Bir de çok fazla beş level kart var. Onları altı yapsan daha iyi olur. Ee, buradan çıkart dediğim kart hmm, bu Thor kartı o kadar da iyi değil. Yani bunun yerine bir Bishop taksan çok daha iyi olabilir. Bunun yerine Bishop taksan, bir de bu e, Luna kartı yerine de e, Thor Origin kartı falan bulabilirsen kartların iyi olur. Thor Ragnarok ve Loki Ragnarok'u da almayı unutma. E, kartların iyi sayılır. Şimdi bakalım, dört tane kategori için var. Ee, dizmişsin hepsini. Güzel. üç tane C T P var. Kaptan Marvel enerji yani çok çok iş yapmaz. Yıkım bunda da çok iş yapmaz. Bunda da yıkım çok iş yapmaz. Hemen de C T P yani. Şöyle bakalım. Ee, bu Morgan'da bunu level attırmam. Hulk kasabilirsin eğer daha çok P V P istiyorsan. Aynen böyle Y P O'ları Odin Urs falan da takmışsın. Hulk'ı istiyorsan, eğer P V P kullanmak istiyorsan yetmiş yapıp kategori üç yapabilirsin. Çok güçlü karakter. Ee, bakayım. Kastığın hero'lar şu anlık çok güçlü. Yani hep iyi hero'ları kasmışsın. İşe yarayan hero'ları. Kat geçen hero'ları kasmışsın. Scarlet Witch kasıyorsun. Scarlet Witch kas. Çok güçlü Scarlet Witch. Ee, ama epic görevleri bitir. Şu Doctor Strange, Deadpool. Bunları bitir. Hepsini. Hepsini aynı anda yürüt. Ama ilk önce bence e, Doctor Strange ile e, eğer Deluxe açmayacaksan, e, Jean Grey Deluxe'unu açmayacaksan Deadpool. Bunların ikisine yönel. E, sonradan Beta'ya yönelebilirsin. E, aslında şu anda Beta da yapabilirsin. Beta Ray Bill'i yapıp hem Star-Lord'un kategori üç olur. Hem de Beta'nın olur. Hem de P-Level'de e, Mega kategori iki basıp onu da yapabilirsin. İyi yancıdır o da. Yani bence şu anda sen Beta Ray Bill Epic görevini bitirmeye bak.
Yani küpünü oraya harca, ışın kitabını oraya harca. Ee, hem böyle kategori için olur. Şimdi bakalım, e, Cyclops kategori ikileyebilirsin. Kat geçiyor kostümsüz bile beşinci yetenekle. E, bu halde bile geçer de aslında. Kategori iki yaparsan daha yüksek katta geçer. E, Mysterio kasıp ama kostüm lazım buna. Kostümsüz de bir, bir yere kadar iş yapar ama sonrasında çok iş yapmaz. E, buradan başka bakayım, Taskmaster kesinlikle kategori iki yap. Çok güçlü bu. Eee Başka başka görmediğim karakter. Scarlet Spider da e, güçlü diyorlar yani, yeni çıktı. Shuri kesinlikle kas. Shuri de çok önemli. E, bir de bir dakika, o hero'yu gördüm mü? O var mı sende? Bir dakika. Hmm. Bir de Phil Coulson kas. Phil Coulson da çok e, çok iyi yancı. Onu da kasarsan yancı eksiğinde e, giderir. Hesabın iyi. Şimdi diğer hesaba geçelim. Ee, o da arkadaşlarımda. Şöyle bulalım onu da. Nerede? Ha, Ghost Cyber bu. Evet, şimdi hesabına bakalım. İlk önce bir kartlarına bakalım. Kartları gayet iyi. Çok iyi kartlar dizmiş. Bakıyoruz, tüm saldırılar yirmi beş enerji saldırısı. Çok iyi. Bence savunma yoksa birazcık daha yükselt. Ee, savunma yoksa da nasıl yükseltebilirsin? Güzel kart takmışsın. Altıların galiba, evet. Birazcık altları kötü. Mesela ee, Loki kartının altına savunma yok say getirebilirsin. Bunun altına savunma yok say getirebilirsin. Ee, eğer bir Thor Origin kartı veya Gwenpool kartı falan bulursan direkt Groot'un yerine tak. Evet, Thor Origin iyi olur senin için. Ee, bunu da hepsine değişim at bence yani. Bu bunda yine saldırı hızı var ama bazıları kötü. Bunu da bunu tek kritik oran birazcık iyi. Bunlar mesela kötü. Altlarına değişim at. Kartların e, sabit olarak iyi. Şöyle bakalım. Evet, ilk Kaptan Marvel yapmışsın. Öfke takmışsın. Çok güçlü şu anda bu. Bununla iyi skor da atarsın şu anda. V B U da keser. E, galiba ikinci Sharon yapacaksın. Sharon'u yap. Çok güçlü Sharon. E, özellikle baş düşman oynuyorsan. Hulk yapabilirsin eğer e, şey istiyorsan. P V P için istiyorsan. Magneto yapmışsın. E, ben de zaten şu an onu kasıyorum. yirmi iki bin enerji saldırısı. Bir dakika, ha, lider olduğu içinmiş. Ben de biraz şaşırdım.
Ee, Mysterio yapmışsın, kostüm almışsın. Şu anda hero'ların çok iyi. Ee, aslında şimdilik sen Sharon kategori üçte, sonra hemen Luna yap hemen. Çünkü şu anda Sharon yakın diye diyorum. Luna daha öncelikli. Hemen Luna yap. Luna kategori üçte çok güçlü. Bir de öfke bulursan çok fazla güçleniyor. Ee, Thor Ragnarok almışsın. Tam karakterlerin zaten çok iyi. Çok iyi karakterler kasmışsın. Ee, burada önerebileceğim Taskmaster, Korath, ee, Morgan Le Fay. Bunu yapabilirsin. İyi. Cyclops yapabilirsin. Ee, hem Deluxe açmışsın. Jean Grey falan da açarsın. Şu üç karakter. Bu, bu. Bir de e, bu karakteri kategorik yaparsan. Vision kesinlikle çok güçlü. beş yüz bine de kostümünü alıp çok iyi kat geçiyor. Gorilla Man kasabilirsin ama şimdi bu çok hiç gelişmediği için sen şimdilik en yakın olan şu üsttekiler neydi? Taskmaster'la Korath'a hemen yönel. Bunları kategorik yap. Ee, Epic görevlerine bakayım. Deadpool'u yapıyorsun. Bunları yapıyorsun. Wolverine bitmiş. Ee, Deadpool ve Strange'i hemen yap. Strange çok önemli. Deadpool da çok iyi kat şey. Ee, baş düşman da çok iyi. Onları da hemen yap. Epic görevlerden biraz daha ilerle. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi diğer hesaba geçelim. Spider. Bakalım. Evet, galiba bu. Ama yeni başladım demişti. Bir dakika. İ ile yazmış arkadaşımız. Bir İ ile de deneyeyim. Yanlış hesabı incelemeyeyim şimdi. Ha evet, galiba bu. Çünkü evet bu. Ee, yeni başladım demişti. Ben de bir an şaşırdım. <laughs> Yine kartları yok. Kart kart diz hemen e, hemen e, boyut görevinden kart kasabilirsin. E, hangi kartları söyleyeyim? Bedava olan kartlar Loki, e, Bishop kartı, e, Groot kartı, Star-Lord kartı, bir de Marvel Zombies kartlarını dizersen bunlar e, bedava ve e, oyunun en iyi bedava kartları yani. Sonra da Lab, Lab'dan işte Lab, Shield laboratuvarından bulabilirsin. E, kartlarını öyle hallet. Şimdi kategori ikini daha yap. Bunlar zaten hikayeden gelecek. Ee, sen hemen şimdi daha ilk yeni başladığın için hemen Sharon zaten kategori iki gelecek. Ona hemen kostüm al ilk indirimde. Şu anda senin e, ilk kostüm, ilk kostüm Iron Man harcamışsın. Şu anda da indirim var. Eğer kristalin varsa ilk önce Sharon al, sonra da Thor Ragnarok kostümü alalım. Hemen ee, bayağı iyi bir kart. Kartlar çok önemli olduğu için. Şimdi bakıyoruz. Kaptan Amerika'nı kategorik yapacaksın zaten. Bunlardan bahsetmeyeyim bu üç karakterden. Ee, onun dışında kategorik yapacakların. Spider-Man yapıyorsun. İyi, Spider-Man yap.
Ee, Spider, Scarlet Spider'ı da yap. Bu da iyi karakterdir. Mysterio yapabilirsin kostümlü. Ama kostümsüz hero'lara daha çok yönel. Mesela Taskmaster. Ee, bunun arasında Kaptan Marvel'da kostümlü gerektirir ama çok iyi karakterdir. Kesinlikle kas hemen. Ee, Morgan Le Fay, Molten Man. Benim en çok önereceklerim Molten Man, Taskmaster, bir de e, Vision. Onları kasarsan onlar çok güzel kostümsüz de iş yapan karakterler. Daha yeni başlamışsın. Zaten oyunu öğrenirsin. Ee, hesap hakkında bu kadar diyeceğim. Şimdi sırada bir dakika, öyle değilmiş. Kral, yanlış yazdık. Kral. Evet. Şöyle bakıyoruz. Evet, sen de e, o kartların aynısını dizebilirsin, benim dediğim kartları. E, Iron Man kategori iki tamam. Star-Lord kategori iki yapmışsın. Tamam. Sen buradan hemen epik görevlere başla. Epik görevler çok önemli. Proxima zaten kasma. Proxima şu anda daha erken ve o kadar iyi bir hero değil. Deadpool'u bitir. Strange'i bitir. Bunlar da ilerle. Ee, buradan Hydro Man. Çok iyi karakter. Kasabilirsin. Vision zaten kostüm de almışsın. Ee, ekipmanlarını da halledip hemen kategorik yapabilirsin. Zaten boyut dükkanından bulunuyor. Ee, Taskmaster yine aynı karakterler. Ee, Thing yapabilirsin. Bu da güçlü. Molten Man en güçlüsü bence. Ee, Kaptan Marvel zaten yap. Ee, bu kadar. Yani sen de daha yeni sayılırsın. O yüzden oyunu yavaş yavaş öğrenirsin. Benim diğer hesapta dediğim aynı kartları sen de koy. Ee, iyi olur. Şimdi burada niye çıktı birden? Ha, çıkmamış. Last Infinity. Bir dakika, nasıl yok? Last Infinity. Ee, Last Infinity. Boşluklu mu yazıyoruz acaba? Yaz, yanlış yazmıyorum değil mi? Yanlış yazmıyorum. Vallahi bulamadım. Last Infinity yanlış yazmıyorumdur umarım. Ee, bir dakika. Last Infinity. Yok. Aynen yazdığı gibi yazıyorum ama yok. Şimdi e, birazdan bir daha bakarız o hesabı. Şimdi diğer hesaba geçelim. Braveheart. <laughs> Ne?
beş yıl önce oynadığımız arkadaşlar. <laughs> Bu hesap hakkında yani bir şey diyemeyeceğim. İyiymiş hesabın. Ee, şimdi Last Infinity. Last Infinity arkadaşlar. Ee, o zaman ben şöyle bir videoyu durdurayım. Acaba yanlış mı yazıyorum? Hemen bakıp geleyim arkadaşlar. iki dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi baktım. Maalesef ben yanlış yazıyormuşum. Şuradaki i varmış bir tane daha arada. Bir dakika, yine yanlış yazdım. Last ee, Infinity. Böyleymiş. Evet. Ee, yanlış yazıyormuşum. Şimdi bakalım, o Ghost Rider'ın yeni kostümünü almış. Zaten çok iyi bir hesap. yüz otuz bir, yüz otuz yedi level. Ee, ajan seviyesi var. Kartlarına bakalım. Kartları zaten çok güzel. Ee, tüm saldırılar, enerji saldırısı falan. Yani diyecek bir şey yok. Çok güzel kartlar. Y P'si de çok yüksek. İki yönlü bir hesap olabilir. Ee, bir sürü de kategori üçü var. Yani <laughs> hesap hakkında bir şey diyemeyeceğim. Bakalım. Evet. Çok iyi dizmiş karakterlerini. Yani ikisine de galiba aynı oynuyor. Çünkü Silver Surfer kasmış, Thanos falan kasmış. Bir yerden Luna falan kasmış. Cable'ı kasmış. Bakıyorum böyle bir. E, ben bunu hani bu hesabı çok bir şey diyemem. Sadece kategori üç, bence kategori üç yap dediğim karakterleri söyleyebilirim. Eee bakayım. Yani bence Doctor Strange yapabilirsin. Ee, Doctor Strange iyidir. Doctor Strange veya Apocalypse de çok iyidir ama Namor'un var, o, o, o gün zaten dolu. Ama Apocalypse de iyidir yani. Apocalypse de e, baş düşman için falan çok iyidir. Ya Apocalypse ya da Scarlet Witch, eğer baş düşman daha çok ilerlemek istiyorsan. Ama otorite takmışsın. Yani iş yapar. Ee, o ikisi veya bir tane daha görmüştüm burada. Ha, Magneto'yu da yapabilirsin bence. Magneto da güzel bir karakter. Yani çok bir şey diyemeyeceğim. İyi bir hesap. Çok iyi bir hesap. Ee, Braveheart'a bir daha bakalım. Yanlış yazmıyorumdur umarım. Braveheart. Yok. Yani arkadaşımız <laughs> beş yıl önce oynamış. Sadece dört tane hero'su var. Yani inşallah ama yanlış yazmıyorumdur. Brave Ama ilk harfi büyük değil. Bunun ilk harfi büyük. Arkadaşımız direkt e, hepsini aynı yazmış. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Eee Hesap inceleme üç daha fazla istek gelirse gelir, yani daha fazla incelenmeyen hesap kalırsa gelebilir. Bakarız yorumlara. Ee, bir de arkadaşlar şunu göstereyim. Şöyle Loki Ragnarok kartı aldım. Şimdi bu indirimden. Ee, neden Loki aldım? Çünkü bekleme sesim gerçekten çok düşüktü. Ee, şöyle yok buradan değil pardon. Şuradan on yedi oldu. dokuzdu. on yedi oldu. Yani yine idare edecek birazcık on yedide. Şöyle hem de göstereyim. Sharon'unki fullenmiş mi bakıyoruz. Evet, kırk beş olmuş. Yani fullenmeye çok yakın. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, yorumlara isteklerinizi ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.